Bark Survivor oynuyoruz. İşte o oynadığım kanaldaki ilk videom. Aha da bu. Yani yeni video yok ki. What the heck? Hani video ki? Ne ki? Bir kat, iki kat, üç kat, dört kat, otuz bir kat. <coughs> Oha lan, bir zıplayışımla uzaya uçum. Misi, a misi. Mister Pompastik. Pompa Fantastik. Uy. Bermay. Her bir kat bir şey için. A buna da ne koyacağız? İsmi, ismi mister Pompastik. Ne diyorsun Pompastik? Bunun içinde. Ah hayalı. Fırınım içinde. Bunlar olsun. Bunu kurmuş yani ya. Sonra o benim kafamı kırıyorken. Şimşek mi çarpıyor lan? Oyunu baya baya unutmuşum he. Şimşek çarpıyor sanıyorum he drone düşerken. <clears throat> Bir tane dodo etmiştim, o nerede? Onu boş verin ya. Bermayo. Istigo. Bir de bayağı bir uzun olacak. Yerleştir o. Uçum ben bunu nereye yerleştireceğim?
Ee, bir dakika dur. Stopumuz deposu mu lan bu? Boş ver ya. Neydi bu? Neydi bu? Neydi bu? Neydi bu? Su deposu. Oraya oluyor canım. Buraya koyarsak. İsi, a, içi. Mister Pompastik. Pompa fantastik. Utanıyorum. Mesela başka oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi biraz solar sistemin koyalım. Evet. Solar sistem. Şimdi yapacağımız ilk şey ne olabilir? Solar sistemi kontrol etsek. Benimki şu olur. Ne ol şu olur diyorum, hiçbir şey göstermiyor. Oh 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 oh. Bir, iki. Yeni dünyamız hayırlı olsun. Okey. Şimdi Neptün, Satürn, Satürn, Dünya, Dünya.
Ömer kalkacağım mı annem oradan? Ayağını bak.
Olmuyor lan, bir dakika. Dünya. He.
Hadi annem bir de buraya tutunuverin.
Tamam. He. He. Ee, oluyordu bu. Ha, yeni oluyor. Biraz aksamalar olmuş. Haydi bismillah. Yani üç tane gezegen oldu.
Dünyaya, dünyayı yok eden bir şey yok değil mi lan? Dünyayı yok etmesin yeter. Ne o yapıyorsa yapsın. Dünyayı yok etmesin kardeşim. Benim için bu. Bu neden burada lan? Benimkisine bakılırsa yıldızından çıkmış. Ha? Dünya! Dünya yok etti. Lan lan kim yok etti? Virüs. Seni tutukluyorum. Tut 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 tut. Tut. Hemen virüs yok etmeyelim. Dıt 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 dıt. Fuck you. Dıt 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 dıt. Dünyaların birleşimi nerede? Ha? <coughs> Biraz trapez sistemi yok edelim. Wow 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 wow. Lan? Bu ne oğlum? Bu
Ama artık ne bağırda gel bana.
bir dakika. Geldim arkadaşlar. Kocaman şu gün şu yıldızdan daha büyük olan şeyi.
Adam dökmesene dökmesene.
Bir dakika. Arkadaşlar şu küçücük şey. Aa da bunu. Nerede lan? Ha. Aa bu. Aa da bu gitti kocaman şeyi yok etti. Moon. Ay. Direkt ay geliyor. Ay bile bundan biraz daha küçük yani. Bu dünya tarafından bir hiçbir şey. Ya! <coughs> Demek yok olmadı. Biz de yok ederiz. Adam olacaksın okula. Tabii çekilin.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Tam bir reklamla söylemek çok iyi geliyor ya.
<coughs> Bora ne? Bu ne lan? Yeni bir gezegen buldum arkadaşlar. Şimdi bu gezegeni... Bir dakika lan, bir şey diyeceğim, dur. Şimdi Bora ne? Aa da bu. Oğlum bir dakika lan. E bu dünya bildiğin. Bak şurası bak şuradaki şey Karadeniz, Among Us'a ve Among Us. Şurası Türkiye. Şurası Rus. Aa bak. Şurası Amerika kıtası. Burası Güney yok evet Güney Amerika herhalde. Şuraya hatır bilmiyorum. Şura Avrupa herhalde, ona benziyor çünkü. Yani benziyor olarak diyorum. Ama bura harbi Amerika Amerika değil. Amerika aya aya aga aga. Amerika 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 kıtası harbi şuraya şuraya harbi ala ala şura harbi Amerika kıtasına benziyor. Harbi Kuzey Amerika. Çok benziyor lan bu dünya. Ama Borones gösteriliş. Dur lan dünyayla karşılaştırayım. Borones nerede lan? Borones'i göremedim bir anda. Ne oldu lan dedim, böyle dedim. Böyle bir dedim. Şimdi Borones'i dünya. Ha şöyle getir. Dur. Ha. Şimdi şöyle yap. Şöyle. <coughs> Dünyadan daha küçük ama dünyaya çok benziyor. O zaman kaderine kaçamaz. Lan. Oğlum neredesin? Şşt, dayı neredesin lan? Var ya şu sana var ya küfür attı ha.
Jüpiter. Satürn. Merkür. Hepsi dünyada bu güneş kavgasını bitirmek istiyor. Tabi dünya yensin istiyor ama tabi dünya yok olacağını bilmiyorlar. Merkür. Şimdi dünya versus Merkür yapınca bize bir milyar dünya kazanacak. Peki onu koyayım. Uçuyor lan. Satürn versus dünya. Ah. Utistalala. Dünya ez Jüpiter hakik. Jüpiter de dünya karşısında yenildi. Hem de giderken. Dünya vs Güneş. Ya. Huh. Niye kaç? Kaç. Kaç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya yaşıyor. Elimde ateş. Wow, güneşi elimde taşıyorum lan. Ağır bir baga girdi. Uzayın belli bir noktasına oyun. Neyse arkadaşlar başka oyuna geç. Arkadaşlar geldim. Video artık bitsin çünkü canlı yayın izleyeceğim. Girmeyeceğim, izleyeceğim bu arada, boş boşuna. <coughs> Kanala ya da Twitch'e <coughs> kanala ya da Twitch'e falan bakmayın. Gireceğim yani, izleyeceğim. <coughs> Çekilmiyor ki bunu. Bir günlük premium. Evet bebiş. Nan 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 nan. Nere premiumları ulan? Allah.
Sana hayırdır lan? Ha, bu kaçtı. Şimdi premium ödüller. Premium veren ödül. Neredesin premium? Senden senden ödül almam gerekiyor. Hmm. Pre- Premium ödül nerede ya? O işte yok, bir tane premium bir günlük gelir. Orada hiçbir şey yok. Sen neyime premium veriyorsun acaba? Yalnız iyi silah. Herkes tek. Bir vs Turkish. Turkish map. Yalnız en iyi harita değil bu. En kötü harita. Herkes açıkta. Evin içinde doğan var ya. Efsane şans. Al koçum. Al koçum. Alma koçum. Allahu Ekber. Kim çanağımı sıkıyor? Yandan vurdu yancı. Madagaskar. Fuck you. Zıp. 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 Tuvalete kaç. Yok lan, yanlış şey yapıyorum.